Ülkemizin dört bir yanından yöresel ürünlerini tanıtmak için Elazığ'a geldiler. Bakalım Elazığ'da hangi ürünler tanıtılıyor ve talep ne durumda? Elazığ'da gastronomi ve yöresel ürünleri tanıtmak için bir fuar düzenlendi. Beklenti nasıl?
Ya açıkçası sanırım pek duyulmamış, daha pek bir hareket göremedik. Ama ya, insanlar yavaş yavaş geliyor.
Hı hı.
Bekliyoruz, göreceğiz.
Peki hangi ürünleri tanıtıyorsunuz? Siz nereden geldiniz?
Biz Hatay'dan geldik. Tezgahımız genellikle Hatay yöresinin ürünleri. En başta bizim cağ kebabımız var, Erzurum'dan ustalarla ortaklaşa yapıyoruz bu işi. Bizim işte Hatay'dan biberli ekmeğimiz, içli köftemiz, kavurmamız, tepsi kebabımız, kağıt kebabımız, harbiye kebabımız. Bu şekilde insanları buraya bekliyoruz.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Öncelikle Antep'ten sizlere burada orijinal baklavalarımızı getirdik. El yoğurması çiğ köftelerimiz var, içli köftemiz var. Hepsi taze taze çıtır çıtırdır. Elazığ halkına teşekkür ediyoruz. Güzel bir karşılama yaptılar. Beklenti olarak daha böyle istediğimiz kalabalığı sanki daha göremedik ama yavaş yavaş böyle geliyor insanlar. Ve burada fuar alanına bekliyoruz herkesi inşallah. Düne göre bir tık, bir tık daha fazla yoğunlaşıyor. Daha fazlasını bekliyoruz tabii. Beklentilerimiz o yönde.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ilginize. Çok sağ olunuz.
Çetin Bey, nereden geldiniz Elazığ'a?
İzmir'den. Evet.
Hangi ürünleri tanıtıyorsunuz?
Şimdi e, seksen bir ilin neredeyse ürünlerini tanıtıyoruz. Bir on gün buradayız. Buyursun gelsinler. Bekliyoruz kendilerini. Doğanın lezzet taneleriyle tanışmayı istiyoruz.
Batuhan Bey, Elazığ'a nereden geldiniz?
Afyon'dan geldik Elazığ.
Neyi tanıtıyorsunuz?
Afyon'un kasap sucuklarını tanıtıyoruz. Kendi imalatımız. Afyon'da kırk dokuz yıllık firmayız. Elazığ halkına da parakende fiyatına sucuk satmak için buradayız. Tadım yapıyoruz ve sucuk satıyoruz.